Yusuf taş tablet boyadığını söyledi. Çok zevkli bir iştir bezeme yapmak.
Havva. Havva. İyi misin?
İyiyim. Kusura bakmayın, dağılmışım.
Yusuf, isterseniz siz biraz dans edin. Havva belki de sıkıldı bizim sohbetimizden.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Dans etmek ister misin gerçekten?
Olur.
Hadi gel.
Müsaadenizle.
Bir tanem ne oldu, neyin var? Bütün gece sustun. Halamı mı sevmedin yoksa?
Olur mu öyle şey hayatım? Çok sevdim alanı. Burada kadınlardan başka biraz. Çok renkli. Çok tatlı.
E neyin var peki? Niye böylesin?
Ne bileyim, böyle kırgınım biraz, halsizim. Grip olacağım galiba.
Ha. Tamam. Hemen içeri gir yat. Hasta olmasan kıyamam ben sana. Bir şeye ihtiyacın olursa ara, tamam mı?
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler aşkım.
Bunu artık parmağına takacaksın değil mi? İçecek misin? Emin misin?
Niye içmeyeyim mi?
Yo, o yüzden demedim. Hani alışık değilsin ya.
Sarhoş olursam taşımaz mısın beni?
Başımın üstünde taşırım seni.
Acıymış bu. Gülme. Gülmesene. Aa, öyle mi? Peki.
Tamam tamam. Tamam gülmeyeceğim valla.
Sence annenler ne diyecek?
Neye?
Bize.
Ne diyecekler canım?
Annem beni pek sevmiyor.
Nereden çıkarıyorsun şimdi?
Öyle. Hissediyorum ben. Eski kırığın eve geldiğinde ilk beni göndermişti.
O ne biçim laf öyle? Kırık mırık. Hiç ağzına yakışıyor mu?
İyi tamam. Neydi adı hatırlamıyorum.
Hmm. Sen mi hatırlamıyorsun?
Hmm. Betül müdür nedir artık? Neyse.
Tamam tamam. Evet. Annem anlaşması kolay bir kadın değildir. Ama oğlunu böyle mutlu, aşık görünce problem varsa da kalmayacak. Tamam mı? Sen merak etme. İyi misin?
Biraz çarptı galiba.
İçkiden herhalde.
Biraz içkiden. Biraz kokundan. Biraz aşktan.
Hmm.
Hadi gel.
Hani bize gidip arabayı alacaktık? Yusuf nereye gidiyoruz? Hı?
İkimize de iyi gelecek bir yere.
İyi.
Bak sen sabah doğru düzgün bir şey yemedin. Simitçi var orada, ister misin?
Olur.
Hı?
Tamam. Oh, iyi ki geldik buraya.
Sever misin burayı?
Çok. Sevmez miyim? Toprakla eskiden okul çıkışı gelirdik. Çok zaman oldu tabii. O zaman da severdim de. Şimdi başka seviyorum. Senle geldik ya. Dünyanın en güzel yeri oldu burası bana şimdi.
İyi o zaman. Düğünümüzü burada yapalım.
Gerçekten mi? Burada mı?
Evet. Bu haliyle değil tabii. Bak orayı ışıklandırırız. Masalarımızı yerleştiririz. Her yere çiçekler koyarız. Müzik olur. Ha?
Balon da uçuralım o zaman. Burada çok güzel görünür. Ben filmde görmüştüm bir kere. Çok beğenmiştim.
Çok güzel olur. Bak davetlerimiz buraya gelir. Biz de atın üstünde geliriz. Sen de gelinliğinle benim arkamda oturursun. Hı?
Tam bir kır düğünü yani.
Hı hı. Normal bir otelde yapacağımıza ya da restoranda. Şenlikli bir düğün yapalım. Davullu zurnalı şöyle. Tabii istersen. Eğer istemezsen başka bir yerde de yapabiliriz.
Sen deli misin? Niye istemeyeyim? Burası aşk vadisi. Bizim aşkımız kadar kocaman burası. Niye istemeyeyim?
Sen iste yeter ki. İste.
Yıldız kaydı. Dilek tut, dilek tut.
Hani nerede, ben görmedim ki.
Şuradan kaydı işte. Sen tut, dilek tut.
Tamam tuttum. Sen benim meleğim ol.
Ben senin meleğin değil miyim zaten?
Sen tuttun mu?
Tuttum. Söylemem onu.
Niye?
Büyüsü bozulur, gerçek olmaz o zaman. Bilmiyorsun sen.
Sen kulağıma söyle, kimse duymaz.
Senden çocuk istedim.
Bir tane mi? Öyle bir taneyle kurtulamazsın. En az üç tane istiyorum ben.
Hmm. Sen korkma diye öyle söyledim. Yoksa üçten de çok olsun.
Bak sen.
Ben, ben bu gece senden ayrılmak istemiyorum.
Ben de senden ayrı kalınca kokunu çok özlüyorum.
Al bakalım o zaman. Sen de kalsın. Özlediğin zaman bununla ayırırsın düğüne kadar.
Hmm. Aynı sen kokuyor.
Tamam işte. Düğüne kadar beni özledikçe bununla ayırırsın. Olmaz mı?
Oho. Düğüne kadar da zaman geçmez ki şimdi.
Havva, sen mi geldin kızım?
Evet anne.
İyi, gel hadi. Ben de yemek koyuyordum. Kaynanan sevecek seni.
Ne demezsin.
Yusuf Bey, Havva Hanım geldi.
Tamam gelsin.
Bunu bırakıp gitmişler. Bırakayım mı buraya?
Tamam bırak.
Bunu at binme derslerimizi yapabilseydik teşekkür için verecektim. Vakit ayırmayacaksınız galiba. Ben de kalmasın dedim.
Yusuf Bey, geri dönecek misiniz?
Ee, işim uzayabilir, belli olmaz. Ben sana haber veririm.
Peki.
Ne haber abi, nasılsın?
İyidir Yusuf Bey oğlum. Ben de öyle bakıyordum işte. Bizim Mahmud'un askerlik geldi çattı. Şimdi onun yerine birisini almak lazım.
Mahmut yeni evlenmişti değil mi?
He, iki ay oluyor. Şimdi askerlik bitmek bilmez onun için.
İnsanın beklediği oldu mu zaman geçmiyor abi.
Nereye gitti ki bu şimdi?
Birini mi kaybettin?
Yok, size bakıyordum geldiniz mi diye.
Geldim. Yanıma gelseydin ya. Ama yok. Böyle oynamak hoşuna gidiyor değil mi?
Anlamadım.
Bence anladın. Bak. Artık kaçacak yerin de kalmadı.
Ne kaçması Yusuf Bey? Ne diyorsunuz siz?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Bir şey yapmaya çalışmıyorum. Siz çağırdınız, ben de geldim.
Evet, ben çağırdım. Ama sen istedin. Amacın ne? Beni peşinden mi koşturmak istiyorsun?
Ben gerçekten bir şey anlamadım.
Ben seni anladım. Sen de beni.
Atlar hazır beyim.
Tamam abi. Hadi başlıyoruz, gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.